Niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ediyorum. Şöyle. Çok teşekkür ederim. Günaydın çocuklar. Nasılsınız? İyiyiz. Bugün günlerden nedir? Karne günü. Sizler de karne alacaksınız. Bu da senin. Bu senin.
Al bakalım. Bu da senin hediyen.
Evet.
Senin ismin ne?
Almayanlar var mı?
Almayanlar burada.
Senin. Al bakalım.
Kardeşine de verdim bir tane o zaman.
Al bakalım.
Evet, almayan var mı?
Çok mu terledin? Hediye, küçük bir hediye.
Almayan var mı?
Okul hediyesi.
Al bakalım. Almadı mı? Ona da veririz. Aa, ona yok. Ayşe. Aa, burada. Al bakalım Ayşe.
Abdülkadir Muhammed.
Şimdi bize bir alkış. Evet, ilk yarı yıl bitti. Şimdi biraz dinleneceğiz, tatil yapacağız, gezeceğiz, değil mi? Biz de sizin bugün karnelerinizi vereceğiz. İnşallah.
Kelimeleri bırak, yazamazdım ABC. Ne okumak ne yazmak, bilmiyordum evvelce. Kelimeleri bırak, yazamazdım ABC.
Tebrik ediyorum. İyi tatiller. İyi tatiller Ecem. Mahinur. Karnen çok güzelmiş ya. Bekliyorsun heyecanla. İyi, hadi hayırlı olsun. Tatilde okuman için sana da güzel bir kitap. Bak abilerine bak şöyle, fotoğrafını da alsınlar. Tatilde okursun. Karnen de bu. Bak abilerine de bak şöyle. İyi tatiller.
Biraz geniş çalışabilir miyiz arkadaşlar? Çok dibe giriyorsunuz.
Elif Zerek.
Orada sana bir kitap hediyesi verecek.
Hasan Koşar.
Evet. Değerli mesai arkadaşlarım, biz karnelerini verdik. Karneleri kırık olan olsa da, iyi olan olsa da hiç önemli değil. Karne önemli değil. Önemli olan bizim çocuklarımızı özgüvenli, kişilikli bir birey olarak topluma kazandırmak. Eğitim sadece okulda alınan bir olgu değil. Beşikten mezara kadar devam eden bir olgu. Ailede başlayan, okulda devam eden, hayat boyu devam eden bir süreç.
Bizim en büyük hedefimiz gençlerimizi, çocuklarımızı özgüvenli bireyler olarak yetiştirmek. Kendine güvenen, öz saygısı olan çocuklar olarak biz topluma kazandırabilirsek eğitimden istenen sonucu almışız demektir. Onun için ailelerimiz, öğretmenlerimiz, hepimiz bunun duyarlılığı içerisinde olmamız gerekiyor. Bunun da en önemli motifi onlara değerli olduklarını, önemli olduklarını, sevildiklerini, sayıldıklarını hissettirmek. Sevmek, sevilmek, sayılmak, değerli olmak, önemli olmak, ekmek gibi, su gibi ihtiyaç. Eğer bu ihtiyacını biz çocuklarımızın sağlayabilirsek, onların ruh dünyalarını, gönüllerini milli, manevi, moral değerlerle, beyinlerini, akıllarını, zekalarını pozitif bilgilerle donatırsak istediğimiz hedefe ulaşmış oluruz diye düşünüyorum.
Yavaş hareket ediyoruz çocuklar.